Bel bağı.
Belbağı kemer. Değil Allah.
Biraz daha eskilere. Biraz daha eskilere.
Kayış.
Yok hocam. Değil. Değil.
Belbağı.
Bu düğümlenen bir şey.
Ha şey. Ee,
Aynı zamanda iffet anlamında da kullanılır.
uçkur.
Uçkur gayet güzel. Hadi gelsin yenisi. Bunlar kısa kısa sorular. Bir beş yüz puan da buradan kazanırız. Günahtan dönme.
Tövbe mi?
Tövbe gayet güzel. Şimdi bir işaretten bahsediyorum. Çok basit bir soru. altı yüz puan birden kazandıracağına eminim. Hızlıca gelsin lütfen. Yazımda kelimeler arası kısa duraklamayı gösteren noktalama işaretidir.
Kelimeler arası kıs virgül.
Evet. Nedir?
Virgül.
Durdurun hocam. Şimdi burada biraz dikkatli olalım. Ayrı yaz, yazıldığını da görüyoruz. Yanlış. Doğru hali birleşik yazılan halidir.
Hı hı.
Sonuna da genellikle bir fiil gelir. O fiili biz sorunun içerisinde vereceğiz size. Bir bakalım. Olmak fiiliyle birlikte bir işi başlatmak, örnek teşkil etmek. Bu anlamlara gelen bir birleşik kelime. Yani iki kelimeden oluşuyor aradığınız şey. Nokta nokta olmak, bir işi başlatmak, örnek teşkil etmek. Ben de arkadaşlarıma örnek teşkil ettim.
Durdurayım da.
O arkadaşlarıma, bravo Selen Hanım,
Olmak fiili birlikte bir işi başlatmak, örnek teşkil etmek anlamı.
bir işi başlatmak, özür dilerim başlamak dedim ben, örnek teşkil etmek.
Başlatmak. Ee, öncü, ön,
Birini bulduk, birini bulduk. Arkadaşlarıma ben de,
öncülük etmek, yok öncü,
yani sanki böyle şeymiş gibi, yok.
ön, öncül mü?
İnsanlardan bahsetmiyor da hayvanlardan bahsediyor gibi. Bir taraftan da öyle bir tabir. Hani iki kelime demiştim ya, birini buldunuz. Ben de arkadaşlarıma nokta nokta oldum.
Ön, ön ayak.
Ön ayak oldum.
Gidiyordu neredeyse.
Son anda yakaladık vallahi. Çok da güzel oldu. yedi harfli cevaplarla birlikte o üç bini üç bin yedi yüz yapacağız.
Yapalım.
Çok güzel geldik buraya kadar. Buyurun. Yeni soru nasıl bir soruymuş? Bir devletin kendi ülkesinin sınırları dışında egemenlik kurarak yönettiği ülke veya koloniye sömürge diyoruz.
Sömürge.
Hadi yenisi gelsin. yedi harflidir efendim. Hababam sınıfını ezbere biliyoruz değil mi efendim?
Tabii ki.
Buyurun. Küçük İzci Grubu lideri Kemal Sunal.
Aa,
İnek Şaban.
neydi ya? <laughs> Yok.
Badi Ekrem Oymak Bey'iydi.
Oymak ve e,
Oymak, o Oymak Bey'iydi. İnek Şaban Oynak beyi.
Oymak başı değil.
Yok. Da başka bir şeyin. Birini bulduk. Yine birleşik kelime, birini bulduk hocam.
Oymak
Oymak değil. Oymak beyi.
başı, bir şeyin başı.
Heh. Eğer ki sonu başıysa üç harfli olmalı o bir şey.
Aa,
Ya eski Türkler işte oymak. Başka ne vardı?
um,
Ne vardı?
neydi ya?
Gene Hababam sınıfından ilerleyelim. Flamasını yaptık. İnek nasıl, ne diye uyandırıyordu onları? Uyanın inek oymağı. İnek oymağı değil.
Koçbaşı değil herhalde.
Koçbaşı değil. <laughs> Hayır.
Şunu durdurayım bari de. <laughs> Artık kader, kader artık yani.
Durduralım mı? Tamam durdurduk. Buluruz yahu. Buluruz, buluruz, buluruz.
Başı. Ee,
Üç harfli bir şey arıyoruz.
Allah Allah. Ya çok üzüleceğim bu şimdi çıkınca biliyorum ya.
Ne başı? Hadi gelin kopmayalım bakın ha, şeyden, Hababam sınıfından.
Kopmayalım.
Hı, oymak değildi de oymakların ismi değildi de hani diyelim ki oymak.
Evet, dinliyorum.
İnek oymağı diye sabah uyandırıyordu ya herkesi. Oymak demiyordu, inek nesi diyordu. Ah, basiret bağlanması işte bu. Buldunuz mu Mahsun Bey? <laughs> Buldular, buldular. <laughs> Leyla Hanım yardımcı olun.
Olamıyorum.
Ne başı?
Yüzbaşı değil değil mi?
Hayır, oba başı, oba başı. İnek obası. Bir alkış.
Yok ya bu... Ha bilmediğim bir şey çıksa üzülmeyeceğim. Yemin ediyorum ya. Bu çok kötü.
Sıkmayın canınızı hocam. Çok güzel geldik buraya kadar. Elimde size soracağım altı tane soru var.
Bir, bir böyle bir korktunuz mu? Hafiften de onu yaşattıysam en azından.
Değil mi?
Evet, evet.
Ha iyi.
Bravo. Bana soruyor, evet.
O zaman bir alkış alalım.
Evet, alkışladım.
Ne güzel.
Hadi yeni soru. Tek kelime sekiz harf. Yola çıkan birini uğurlamak, yolcu etmek. Kapıya kadar yapıştırın.
Geçirmek.
Buyurun. İki kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Son sekiz harfli cevap. Unutmayalım, bu bir söz dizisi. Diyor ki seyrek olarak kimi zaman. Çok sık değil.
Arada sırada gibi bir şey mi?
Hadi onu bana kısaltın, sekiz harfli yapın hocam.
Ara sıra. Olmuyor zaten.
Arada sırada ilki güzel.
Arada bir.
Pat. Dokuz harfli cevapların ilki iki kelimeden oluşmakta kendisi şöyle sorulmuş. Herhangi bir basım tekniği kullanılmadan oluşturulmuş kitap veya metin. İki kelime.
El yazması mı?
Olur mu? Cenk hocam işte bu. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Hadi harf almadan bitirelim hepsini. Üç tanecik kaldı.
Bilelim.
O zaman çünkü Tuğba Hanım'la aynı kaderi paylaşacaksınız.
Hmm.
Buyurun bakalım. Bir şeyden bahsetmek, konu açmak. Gençliğinden ya da gençliğin sorunlarından iki kelime.
İki kelime mi? Dem vurmak mı?
Hocam bravo!
İnek obası. <laughs> Ah inek obası.
Ah oba ah yaktın bizi.
İki kelimeden oluşuyor. M, ma diye bitiyor. Neyse çok fazla teferruata boğmayayım. Bence bana ihtiyacınız yok bu soruda. Biraz böyle bitirim ağzı hocam. Bitirim jargonunda hüküm verme, racon kesme.
Racon kesme mi? Abi işte.